Altın fiyatları hem ons hem de gram tarafında yükseliş yaşamaya devam ediyor. A B D federal hükümet kapanması sürerken altın bir kez daha rekor kırdı. Yeni haftaya rekorlarla başlayan sarı metal bir ilki yaşadı. Ons altın tarihte ilk kez dört bin dolara ulaştı. Ancak haftanın son gününde altın rallisi durdu. Fiyatlar bir miktar geriledi, altın kendini düzeltmeye geçti. Gram altın güne beş bin üç yüz kırk liradan başladı. Çeyrek altın sekiz bin yedi yüz otuz bir lira, tam altın otuz altı bin sekiz yüz seksen lirayla açıldı. Ons altınsa güne üç bin dokuz yüz yetmiş dolarla başladı. Bu yükselişler yılbaşından bu yana hisse senetlerinden daha yüksek getiri sağlayan altını önemli bir yatırım aracı haline getirdi. Analistlerin hesabına göre gram altın yılbaşından bu yana yüzde yetmiş beş oranından fazla değer kazandı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana en büyük yıllık kazancına doğru ilerliyor. Yıl sonu için beklentilerse gramın altı bin lirayı aşacağı yönünde.